Şey kapa, Karim Benzema reklamını kapa. <laughs> Hangisi? Hangisi ki o? Kuzey güneye çıkamıyorum. Kapa şunu kapa. Ne olur kapa. Of. Çok zurna, çok zurna.
Fakirlerden.
Nerede Benzema, nerede? Hala Benzema'yı duyuyorum arkada. Kuzey güney arkadan iniyor. Adamlar dizi çeviriyor. Bu ne amına koyayım? Oh.
Vadisi.
Şu an paralel evren arasında geçiş yapıyoruz ve sıkışmışız değil mi? <laughs> Evrenler arasında sıkıştık şu an. Yeni açtıkları sesini bir tık arttır. Hayır hayır. Of.
Bak şimdi ne yapacağım? Hazır mısın buna?
Hazırım.